Beyler o zaman madem günlerdir oynamıyoruz, bir Aatrox'ta Aatrox'u şöyle kanatları açıp Hua diye adamlara girmeyelim mi ya? Nasılsın Uğur kardeşim abi? <laughs> Salak. Olgu burada mısın abi? Baba elin. <laughs> Baba. Triumph alalım. Buraya bir Tenacity de alalım. Bir Last Stand alayım ben şuraya. Ben buraya bile şöyle yaptığım an buraya da kullanmalsam yak ya. Böyle. Kanka bir gün ölürsem güleceksin, söz ver Kaan.
Güleceğim.
Aynen.
Öldüğün gün mü güleyim?
Sen ne zaman istersen gül. Oğlum o nasıl soru?
Ölür ölmezsen kahkahayı patlatayım mı yoksa?
Aynen, sen ben öldüğüm gibi sen de la la diye gül kanka. Elvin Lis Astastas mı? Manyak mısın oğlum? Hadi bakalım beyler. Ha oha oğlum, adam bir tane eyle vurdu tek attı lan. Tamam şunu da vurayım. Tamam güzel. Üf, çilliyoruz beyler. Oğlum onu nasıl tutuyor bana ya?
Chill. Aa, ay ay. Her yerim ağrıyor ya.
Spordan değil mi benim de kanka? Aynı şeyden ben de müzdaripim. Valla Elis. Ana işte kaç gündür oynamadığımı nasıl belli oluyor?
Kanka kapı çaldı bir yandan da onu açmam lazım da. Yasuo midde çok darlıyor beni. Kapıyı açamıyorum Yasuo yüzünden. Ama adam açtırtmıyor kanka kapıyı.
Bırak bir yandan git. Abi Hecarim neye bakıyorsun çocuğu?
<laughs> Ben base atıp kapıyı açıyorum hemen. Evet, gönderebilirsiniz. Teşekkürler. Geldim, base attım geldim. Yayına hala bakamadım ha Uğur, haberin olsun ha. Güzeldir bence.
Tamam bu güzel oldu işte. Tamam hala üstünde double buff var. Buraya pushlamamın bir mantığı yok şu an beyler. Şu an burayı pushlamamın bir mantığı yok. Adama bak çok önceden ping dedim ama beyler fark ettiyseniz. Hecarim'e. Golem alacağım diye double kill'i verdi. Bak lazım.
Kanka Yasuo çok darlıyor da beni Uğur. Hiçbir şey kıpırdayamıyorum kanka şu an. Helal oğlum Eko.
Aha ben bunu öldüreceğim belki. Babacım vi. <laughs> Lan sen kimle dans ettiğinden haberin var mı? Senin karşında Hokkabaz Uğur var, Hokkabaz.
<laughs>
Hokkabaz Uğur adamın yaptığı şekili gördün mü kanka ya? Şu an mekaniklerim bayağı low beyler ama tecrübe hala on point. Aynen öyle. Form geçici, klas kalıcıdır. Babanın Aatrox öyle kolay kolay eskimeyebilir. 6 artı kill yaptım, hemen 2 kill aldın, kolay bet oldu. Aynen öyle. Ben daha bu oyunu taşırım bu arada. Rahat ol sen Kaan. Tam Aatrox'luk oyun.
Bu oyun win mi diyorsun?
İyiye kalın gelen hokkabaz. Aynen öyle. Özledim ayı. Ben de seni özledim.
Bence biz bu oyunu %50 65 kazandık.
90 90 kanka.
%63 kanka bence. %60. Hatta 64 yapalım bizim olsun.
Kanka yardım lazım.
Yasuo SS. Yasuo'ya ölüp ağlamayın. Yasuo SS. Adam SS. Adam yok. Ay NT.
İkinci Q'yu da güzel oynadım beyler. Güzel oynadım. Yalan yok.
NT oldu.
Kanka gidip o Elise'i kessene, flash'ı yok. Kanka geliyorum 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 geliyorum.
Hadi Uğur. Hadi. Hadi.
Babacım.
Uğur be.
<laughs> Yasuo geliyor. Bak bak Kaan. Ha bizim raidleri kesiyor.
Ben base attım attım.
Tamam at at. Ignite V'ymiş. <laughs> Kes lan. Kayıp kokusu sana da geldi mi kanka bir anda? Ha?
Oyun birden tersine döndü kanka yani.
Ne oldu oğlum kaşar? Ne oldu lan? İnternetten tehdit savurmayacağım savurmayacağım diyordum. Gel diyeyim. Zınk. Hepiniz kimse, hepinizi iblis. Kimsin lan sen? Hayır ormanda. Arayışta sağ solda. Geliyorum ona. Ay helal oğlum. Kimsin lan sen? <laughs> Bana bak. Kafam nasıl rahat. Yalnız bu herifin ignite'ı varsa beni dövebilir ha beyler. Devamke. Biz tapta double kill vereceğiz. Güzel oldu ya bence beyler. Adam da flash attı. Zaten TP'si de yok. Ignite'ını da aldık. Helal oğlum Kaan.
<laughs> Yasuo'yu tilt ettim kanka, adam delirdi. Elise top'ta. Flash'ı yok Elise'in.
Salak beni nasıl keseceksin ki sen geri zekalı. Şimdi! Aa. Onu yapmasam var ya.
<laughs>
<laughs> Onu yapmasam.
Vay salak Elise'ine bak sen. <laughs>
Elis'i tebrik ederim beyler. Elis'i tebrik ederim. Değil mi? Bir tebrik etti. Burayı seri pushlayıp bir Herald'ı vurdurmak istiyorum beyler. Herald'ı bir tane koydurursam çünkü yarayacağım burayı. Aynen 14 olmadan da tak. Güzel. Oh. Kanka ben V50 CS kaldı, itemlere bak herifin. Ben şu an senin gibi oynuyorum tapta kanka. Adamın kulesinin altında sürekli dalıyorum.
Nasıl yani? Ha. Tamam orada teksin zaten. Rahat rahat takıl.
Ne oldu kardeşim? Tamam, ben bu kuleyi aldım. Buradan bir Kai'Sa W'su gelse. Adam bir anda bana ulti atsa. KNK geliyorum KNK.
Tamam. 15 saniye ultim istiyorsan deneyelim.
Dur bakayım şuradan şöyle şuraya bir E atayım kanka. Bro wardlu mudur sence?
Tamam güzel, bence değildir.
Hadi hadi kanka hadi.
Bak alayım mı? Alayım kanka.
Hadi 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 hadi. Kanka buraya bir şey yapmazsan biz yedik ama derken Panky baba.
Oy!
Aa! <laughs> Kanka BPI doğusu beyler, eski günlerin namına. Eski günlerin namına. Kardeşim sanki keseceksin sen de ya. Salak mısın nesin? 0'a 5'sin. Adam da 0'a 5'miş ha, hiç bakmıyorum. Ben de böyle adama şey yapıyorum beyler, hani size öyle sizi kandırıyorum, anladın mı? Dur şu sigarayı ağzıma koyayım da öyle dövüşelim seninle.
Ha Elis. Öldün gibi ya sen. Yok artık.
Yok artık. <laughs> Böyle hani şöyle bir titreteyim dedim sizi.
Uğur peki ben buraya oynar mıyım ya acaba?
Kanka nasıl oynayacaksın ki? Ay Elwind baba, Elwind baba, siz kimsiniz dedi onlara.
Kai'Sa'nın flash'ı yok. Elis de burada.
Siz kimsiniz dedi adeta. Tık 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 tık. Bak tık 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 tık. Ekrem abi misali sigara harbiden Ekrem abi gibi oldu ha. <laughs> Adam duruyor. <laughs> Beyler şu Aatrox'u bir şey, Yasuo'yu bir ya. Yasuo babacığım bak kim geliyor. Babacığım Yasuo. <laughs> Babacığım. Oğlum buradan ölsem ne makara olur ha diyeceğim de nasıl öldürecek ki?
Yok ya, nasıl öldürecek?
Ama işte uğraştıracak beni ya. Hadi be. Wave gelecek kaçacak değil mi?
<laughs>
Öldü. Bana öldü bana.
O tamam. <laughs> Execute olsa çok komik olacak.
Kanka hepsi. Kanka hesapladım oğlum, mal mısın yoksa atar mıyım? Bak salak chat hemen gülüyor. Ne oldu? Kill bende kaldı. Ama <laughs> son gülen iyi gülermiş ya. Son gülen iyi gülermiş. Ne oldu ha? Ya ne yapıyorsun ya? Ben öldüm. Bir Gordil'in kırmızı bir dönüşü.
Ah.
Gerçi Elis de arkamdaymış ya. Küçükken dünyayı rengarenk sanardım Hakan. Büyüdükçe anladım ki tek renk kahverengiymiş. Niye çalmıyor ya?
Kırılmış boğazım, bekliyorlar yol.
Lan bunun üstüne kurumuş boğazım verilirdi beyler. Yeter artık, kurudu boğazımız ha. Abi benim ne ya? Ben niye koşup koşup ölüyorum? Oyunun şeyine geldik. Weak kaldık birazcık. Neyse oyunu bitirelim, baymasın değil mi arkadaşlar? Oğlum herif oyunu taşıyor ha. Bu oyunu kaybedeceğiz biz. Ananın. Alamayız ya. Alır mıyız lan? Hadi bakalım gel. Berbat ana senin ben, yürü yürü. Abi şunu gideyim alalım. <laughs> Bir anda PK movie çekmeye başladım ama beyler. Şu oyunu bir bitirelim de güzel bir uğraşalım ya. Bir tryhard yapayım beyler ben şu oyuna. Bak bana lag mak da giriyor ha beyler. Oğlum. Ananı Melis yeter lan. Öldü.
Alo?
Ha geldik geldik tamam.
Aha tamam oldu.
Aha ne haber?
İyi senden.
Şu oyunu bitirelim ya kanka, kabak tadı vermeye başladı değil mi?
Bu oyun zorlaşıyor gitgide ya.
Daha iyi daha iyi, yavaş kes. Sen aha Yasuo da botta, bir girelim şu neşe ya. Lissandra TP'miz de var.
Ya ben çok güçlüyüm ya. Tek ihtiyacım olan şey savaş yapmak, o kadar.
Bak ben sana wardları koydum kanka arkaya.
Tamam.
Bence hemen atma, adam görünce at, ne diyorsun?
Ben ilk bir bota gideyim, 16 olayım.
Aynen.
Oradan atarım.
Adam görünce at kanka. Elis'i görürsek at bence ona göre. Ha saldılar.
Atayım istiyorsan bir teleport.
Kanka şuraya atsana. Şuradan falan gel.
Tamam bak geliyorum.
Anladın mı?
Evet.
Dive. Leo dive Leo. Kanka Elis'e dalarsan çok güzel olur.
Bak izle kanka, izliyor musun?
İzliyorum, izliyorum. İzliyorum. Ananı öldüm ben de. Yok kaç.
Niye öyle oldu ya?
Bu müzik giderdi kanka. Tam o dive'ın üstüne değil mi? <laughs> Bu müzik iyi giderdi o dive'ın üstüne. <laughs> Aha, aha selam abi, Voleybol'um hoş geldin.
Oğlum ace yedik lan.
Kanka bu oyunu daha kazanamayız zaten ya. Bu kadar bu.
Nasıl kazanamayız oğlum?
Kaan sen de bunlara bir 2v8 mi atsak? Ben şuraya TP atsam yavaşla gelsem yavaştan.
Olur olur çabuk ama.
5 saniye 5 saniye. Oy Kaan Kaan.
Anası mı dedisi kakunu ananı sikeyim.
<laughs> Babacım çıldırdın mı ya sen geldin. Neyse tamam kazandık ya. Ocean Soul geldi yan biter beyler. Ocean Soul varsa oyun free win demektir. Oğlum niye flash atıyorsun ya?
Ah be oğlum.
Aa yakaladım lan adamı. Lol.
Helal.
Abi bu Elis sana.
Elis'in anasını bak, Elis fena ya.
Kanka kanka kanka. Onun Zhonya'sı yok helal. Bir anda bir QW bir Zhonya daha kanka.
Abi Elis taşıyor oyunu. Elis fena.
Evet Elis ağır taşıyor. Şu an MR lazım bana. Biraz farmlayalım. Bana level 16 olmam lazım benim en azından. Ben harbiden oyundan hani alakam yok beyler şu an. Ama bir de 6-7 günün üstüne gelen ilk oyun faciası da beyler. Bu performans bence gayet okey bir performans beyler. Ne diyorsunuz bu işe arkadaşlarım, can kardeşlerim, babacıklar?
Ya 6-7 gün oynamasam bile çoğu kişiden iyi oynuyordur.
Ama o zaten kanka ya. Onu daha şey yapmadım, fark ettiysen vurgulamadım. Sonra chat'tekiler üzülüyor, müzülüyor. İsim falan yok, aşık oluyorsunuz sonra. Oğlum nereye gitti lan bu? Aha helal lan Kaan.
Kanka Elis'i kestim öldüm. What happened dog? Elis. Helal.
Oh be ulan.
Sadece sen yaşıyorsun. 3v1'sin Uğur. Çıktı çıktı inip çıktı. Çıktı. 20 saniyeye geleceğim. Ölme sakın ama.
Öldüm kanka.
O güzel. Helal. Ay lan.
Kanka. İnip çıktı ama çıktı. Da ne çıksan olacak ki? Tuttunuz ya, tuttunuz. Oğlum bu oyunu nasıl kaybettik biz? Yaşamadan öl.
Hayır tutmadık mı lan?
Yo bitti kanka, zor. Bunun ölmesi lazım.
Hayır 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 tuttuk.
Helal! Vur! Çok güzel. Güzel güzel güzel.
Çok iyi, bitir.
Helal!
Bitir.
Oğlum. Kanka base'de ayık olmamız lazım. Elis bitirmeye gidiyor. Hadi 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 hadi. Ay yapma be abi ya. Abi o kadar kritik yerde ölünür mü gözünü
Oğlum adam nereye atladı ya?
Oğlum adam nereye gitti lan? Kanka o zaman oraya dön bir anda. Bak HK döndü. HK gibi dönelim oraya. Çok güzel çok güzel. Bunu da öldür kanka. Öldü. Çok iyisin.
Drake mi şey mi?
Baronu alamayız ya. Drake'i de alamayız.
Aha alıyorlar oğlum ha, Yasuo başlamış.
Ne Elisleri yok. Kanka 5v3 5v3.
Evet evet.
Buraya oyna, buraya oyna, buraya oyna.
Adam ne yapıyor oğlum? Tamam nice.
Gel gel Elder'ı alalım, Elder al. Tamam Elder'ı da aldık. Kanka geliyorum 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 Kaan dayan.
Hadi.
Öldü o. Ben öldüm. Abi Elis nereden çıktın?
Ya Elis. Elis'i.
Kanka herif nereden çıktı yine bir anda ya? Bitmez.
Bitiriyorlar. O baronu Elis.
Bitmez, bitti bitti.
Elis.
Kanka ben dedim ama sana. Ben sana GG ver FF'i.
Elis 1 ve 9 Clever Elis Stupid Sekarim.
Ben sana dedim ama kanka oradan adam geliyor.
Kanka adam tek başına taşıdı. Kazanmak istiyordu. Helal olsun, kazandı.
Anla ki. Ne diyeyim ki kanka, bu oyuna ne denir ya? Doğru git ananı.
<laughs>
Ama kamera gitti mi? Bakayım yok, tamam. Oğlum nasıl açıldı?